Bir klan düşünün dostlar. Öyle sıradan bir klan değil. Dünyaca ünlü bir klan düşünün. Bu klan ismini Reddit sayfalarına yazdırmış, Clash of Clans'ın forum sayfalarında konu olmuş bir klan düşünün. Bu kadar tanınmış, bu kadar ünlü bir klanın liderliğini ise bir Amerikalı, bir Çinli, bir Japon yapmıyor. Türk bir kardeşimiz yapıyor, Ergin abimiz. Bu videoyu Rec and Life klanına, dünyaca ünlü bağış klanına özel çekiyorum. Türk bir klan arkadaşlar, liderliğini Ergin abimiz yapıyor. Buradan onlara selamlar. Bu video bir de izlense, 100 de izlense hatıra olarak onların yapmış olduğu başarıdan dolayı hani gerçekten inanılmaz bir emek var. Kırılması güç bir rekora imza attılar. Onları tek tek size göstereceğim. Zaten Ergin abimiz de zaten şuradan görüyorsunuz Shadowless isimli abimiz 408 level zaten kendisi. Şu an aktif, beni bekliyor. Gelen kutumda daveti de duruyor arkadaşlar. Kabul edelim ve lafı uzatmadan hızlı bir şekilde klanına giriş yapalım. Buradan görüyorsunuz. Zaten klanda 10 kişi aktif, bağışlar deli gibi dönüyor. Bakın tazı geldi, tazı gitti hemen hop. İstediğiniz askeri alabiliyorsunuz. Eğer klan sıkıntısı çekiyorsanız arkadaşlar, bağış sıkıntısı çekiyorsanız Rec and Life klanına gelebilirsiniz. Türk bir kardeşimizin klanı zaten. Liderliğini kendisi yapıyor. Net de burada. Geçen videomuzda incelemiştik Net'i. Zaten birazdan sizlere bağışlar konusunda bilgiler vereceğim. Milyon bağışlar dönüyor. Rekora, yani rekor üstüne rekor kırmışlar. Gerçekten bu videoya bir like patlaması bekliyorum dostlar. Hiç lamıcımı yok. 10.000 like bile gelse azdır arkadaşlar. Bakın abartmıyorum. 10.000 like bile gelse bu Rec and Life klanının yapmış olduğu başarıya az bile arkadaşlar. Sizin gönlünüzden ne koparsa bakın bu videoda like belirtmiyorum. Bakalım kaç like gelecek Rec and Life klanına. Ufak tefek de notlar aldım. Hemen notlarımı da sizlere paylaşayım dostlar klan hakkında. Öncelikle bir liderimize Ergin abimize selamlarımızı iletelim. Hemen kendisi de selamlarımızı iletiyor. Hemen kendisi de selam verdi. Aleyküm selam. Hoş geldin dedi. Otoman kardeşim de hoş geldin dedi. Ben de dedim ki videodayım, bir selamları iletirseniz. Yani gerçekten deli gibi akıyor arkadaşlar bağışlar. Yani deli gibi. Yani öyle böyle değil. Bak tanıyan çıktı beni, Salih kardeşim, buradan selamlar. Hemen Şevket de var. Şevket'in rekoru da var. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Hani bakın nasıl hızlı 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 hızlı. Yani deli gibi akıyor. İnanılmaz bir aktiflik var. İnanılmaz bir emek var bu klanda. Kate de bir hi dedi. Bir hi demedi. Hi deyin bana. <laughs> Şevket kapat yine. Artık arkadaşlar adamlar böyle otomatik tüfek gibi tok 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 bağışları atıyorlar. Gördüğünüz üzere hani chat'e bakınca kitleniyorsunuz böyle. O yüzden kapatayım, direkt bana bir odaklanın. Hemen Rec and Life klanı Türk bir klan. Aynı zamanda yabancılardan da oluşan bir klan arkadaşlar. Uluslararası diyoruz biz buna Türkçe diliyle ya da halk arasında. Şimdi ilk kırdıkları rekor bir sezonda, biliyorsunuz bir sezon bir ay sürüyor arkadaşlar.
Bir aylık bir sezon içerisinde zaten aynı şey. Bir sezon içerisinde rekor bağışı kırdılar arkadaşlar. Dünyadaki rekor bağışını kırdılar. Hatta ve hatta size şöyle göstereyim dostlar. Brawl Topi diye bir sayfa var. Bu sayfa arkadaşlar klanların toplam bağışını gösteriyor. Birinci sırada zaten Recon Life klanı var ve bağışlanan birlik sayısı 22.3 milyon. Gerçekten inanılmaz bir rakam arkadaşlar. İkinciye zaten iki kattan birazcık daha fazla fark atmışlar. İkinci 9.5 milyon bağışı var. Üçüncü olan klanı ise 7.1 milyon bağışı var arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz. Burada ikinci olan klan, üçüncü olan klan ve dördüncü olan klanların toplam bağışı kadar bir bağışları var. Söylerken yoruldum. Yani diyorum ya, kırılması güç bir rekor arkadaşlar. Yani 22 milyon 348 bin 142 bağış ve 10 dakika önce daha yeniden yüklendi. Bir tekrardan yenileyelim arkadaşlar. Yani sürekli yenileniyor. Hani bir sezonda sizin toplam bağışınız ne kadar arkadaşlar? Bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve aynı zamanda klanda 14 tane milyoner var. Milyoner derken parasal anlamda milyoner değil arkadaşlar. Hemen göstereyim klanı. Şu şekilde mesela Net burada 1.1 milyon bağış yapmış. Nabil 1.4 milyon bağış yapmış. Hemen aşağıda Magnus 1.1 milyon bağış yapmış. Bu şekilde milyonerlerin bağışlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hani bayağı inanılmaz, bayağı milyoner varmış klanda. Burada Şevket zaten rekor kırdı arkadaşlar. 2 milyon bağış ve bu 2 milyon bağışı 12 günde yaptı arkadaşlar. Gel de bu rekoru kır. Gel de bu rekoru kır. Zaten notlarım arasında klan Türk klanı demiştim. Lideri Türk ancak milyonerler uluslararası oluşuyor. Hatta şöyle isimlerini de göstereyim. İsimler bu şekilde arkadaşlar. Ağustos 2021 milyonerleri El Rodrigo. Burada ismini okuyamıyorum. Ash Jagger, Kate, Never Truth, Guana Kit Ho, Huga, Şevket, Net. Net'in zaten videosunda bir önceki videoda paylaşmıştık. Magnus, Ramjet, Nabil, Tyson, Mr. President, başkan demek Present. Mr. President ve Kapitaine. Kapitaine yani tamam, 14 kişi ve hepsi de milyoner. Ve şöyle bir sıkıntı daha var arkadaşlar. Burada 22.3 milyon bağış gösteriyor ya. Burada iki tane şöyle göstereyim. İki tane de hesapları banlanmış arkadaşlar. 1 milyonluk Ramjet ve 650 bin bağış yapan Metui banlanmış maalesef. Yani bir de klanlarından bir kişi 1 milyon bağış yapmıştı ve çıkmış arkadaşlar. Yani düşünün artık nasıl sayılara ulaştığını, yani inanılmaz zor ya. Ve bir soru daha sordum onlara. Kanka bir sorum olacak. Günde kaç saat aktif olarak bağış yapıyorsunuz? Şuradan bir bakalım. Merak ettim kaç saat çıkacak. Bence 10 saat derler ya. Bakayım sorumu görecekler mi? O da önemli bir sorumu da görmesi lazım. Bak 10 saat. 10 saat aktif bağış yapıyorlar ya. Of of. Günden güne de değişiyor diyor klan. Ortalama peki diyelim. Ortalama peki. Ortalama bakın klan abicim biri çıktığında diğerleri giriyor. Hani mantıken öyle olması gerekiyor arkadaşlar. Bir sabahçıysa diğeri akşamcı olması gerekiyor. Grupları var.
Onun dışında şuradan bağış yapsam mı? Yapamam, yetişemem. Sürekli 24 saat aktif tutuyorlar klanı arkadaşlar. Zaten yazıyor liderimiz. Onun dışında zaten bağış alan çıkıyor arkadaşlar. Atılırsanız zaten uzun bir süre giremiyorsunuz. Böyle 1 saat mi 2 saat giremiyorlar. Sonra tekrar girebiliyorlar. En iyisi kendilerine çıkması ki bakın Titanic'ten oyuncular geliyor. Ondan sonra diğerleri geliyor. Herkes çıkıyor. Bağışlarını atıyorlar, çıkıyorlar. Kişisel olarak saatte tek kişi 30.000 bağışı bulabiliyor. Yani inanılmaz derecede zor bir şey. Bir de Net'e tekrar geleceğim. Çünkü bağışlı bir şekilde, bakın zaten Net'in videosunu önceden çekmiştim oyunu bitiren ilk oyuncu diye. Net kardeşimiz bağışlı bir şekilde, bakın bazıları var bağış yapmadan, bağış görevlerini bitirmeden 500 levele ulaşıyor. Net kardeşimiz 500 levele bağış yaparak ulaşmış ve 40 milyon. Nerede burada 40 milyonu göstereyim sizlere. Muhtaç arkadaş görevi aha da burada. Ama 40 milyon olmamış. 39.6 milyonda arkadaşlar. Tabi bu bir gün daha var, sabahtan akşama kadar bunu 40 milyona yaparlar. 40 milyon bağış yapmış ve dünya rekoru şu an Net kardeşimizde. Yani ben demiştim hatta bundan daha fazlası var mı diye. Nette daha yok arkadaşlar. Ve oyunu bitirmiş bir kardeşimiz. Helal olsun diyorum ya, gerçekten helal olsun. Buram buram emek kokuyor. Bu söylediğim her şey emek. Böyle söyleyip de geçilecek şeyler değil arkadaşlar. Hani gerçekten aktif bir klan, bağış konusunda sıkıntı çekilmeyen bir klan. Hani bir de bağışçılardan mesela sabahleyin herkes aktif olabiliyor. Ona göre de özel istekler hızlı bir şekilde doluyor arkadaşlar. Hani ben seviyorum böyle bağış klanları. Zamanında da sıfırdan özel bir hesabım vardı biliyorsunuz, yazı özel. Yazı özel hesabımızla arkadaşlar böyle bağış klanlarına girip bağış alıp çıkıyordum ben de. Gerçekten inanılmaz iş yapıyordu. Bence sizler de öyle yapabilirsiniz. Bağış sıkıntınız varsa özellikle Türk liderlerinin yapmış olduğu ve dünya rekorları kırılan Rek and Life klanına gelin. Bakın sponsorluk değil arkadaşlar. Sponsorluk olsaydı söylerdim arkadaşlar. Sponsor oldular vesaire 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 diye. Yani bu sponsorluk değil. Zaten Ergin abimiz Türk lider. Kendisi benden de rica etti. Ben de seve seve kabul ederim dedim. Yani ayıpsınız dedim. Hani bu kadar emek karşılıksız bırakılmaması gerekiyor. Bir ben de arkadaşlar bağışımı yollayacağım. Bir isteğimi göndereyim. Bu istekleri sileyim bakayım hemen dolacak mı ya da özel istek atacağım. Kaç saniye içerisinde dolacak. Merak ediyorum. Bir rakip aranıyor desin. Normal sıradan bir köye dalabilir miyiz? Aslında buna dalabiliriz kankam. Şöyle. Kraliçemiz yok. Nasıl dalacağım ben de bilmiyorum gerçekten. Şimdi şuradan Pekka'yı kilitlen kankam. Ya da şöyle 3 tane yollayayım. Güzel. Şuradan 3 tane, şuradan da 2 tane gönder. Hızlı bir şekilde temizlesinler abicim. İçeriye doğru girin. Aynen bu şekilde. Vallahi abicim şöyle şifacıları da bırakayım ama ölecekler ya. Ölmesinler benim güzellerim. Şuradan bir şifa büyüsü de atayım. Aa, Allah, ejder de çıktı. Şuradan bir öfke büyüsü daha yok mu? Var babuş. Şuradan güzel bir şekilde girsinler. Allah, bu ne? Büyücülerim dead, öldüler. Şu klan kalesini de alsınlar bakayım. Bir şey söyleyeyim, şuraya bir dondurma atabilir miyim? Gayet güzel.
Şuraya bir şifa dağıtabilir miyim? Yine gayet güzel. Hava savunmasını da aldılar. Pekka bir şey söyleyeyim mi? Yargı time ya. Pekka'da yargı time. Şuradan iki okçumuz var. Onları da bırakayım. Şuradan bir şifa dağıtayım. Büyücü, büyücü bey, büyücü bey sakin olur musunuz? Şimdi sizi öldüreceğiz. Sakince, sessizce kıpırdamayın. Bir şifa büyüsünü de şuraya atayım. Rahat rahat temizlesinler. Oy ne vurdum be, ne vurdum be. Temiz temiz. Ya hero'suz da üçleriz biz agalar. Sıkıntı yok dermişim ve <laughs> patlıyormuşum bir de. Şimdi bir istek atacağım. Yedek ordum da çıkıyor. Ejder ordum var yedekte arkadaşlar. Bu ejder ordusuna klan kalesine hava ordusu isteyeceğim. Hava askeri isteyeceğim. Bakalım hızlı bir şekilde ejder at isteyeceğim. Ejderimi atacaklarımı merak ediyorum. Bence 15 saniye geçmeden dolar ya. Bence 15 saniye geçmeden dolar tahminlerimce. Gayet güzel. %100'ümüzde yaptık. 1.6 milyon altınımız oldu. 30 binde iksirimizin olması gayet güzel. Çünkü buradan 17 saat sonra büyük ihtimal uyuyup uyandıktan sonra bu yarasa büyüsü de bitecek. Tekrar basacağım. Şimdi isteğimize gelelim. İsteğimiz hemen şuradan özel istek belirteyim. Bakayım ne gelecek. Ama mümkünse arkadaşlar özel istek belirtmeyin burada. Sebebi ise özel isteklerde bazen dolmayabiliyor. Bunun sorumluluğunu ben ne de klan olarak kabul etmiyoruz arkadaşlar. Herkes özel istek istese elmas kalmaz. Ben bir özel istek isteyeceğim deneme amaçlı. Zeppelin'imi isteyeyim şuradan ve gönderelim. Bakalım ne kadar süre içerisinde dolacak. Şöyle dur açalım klanı. Bakayım tak doldu, tak doldu. Doldu, doldu, vallahi doldu ya. Kate attı, Şevket attı. Galiba dondurmaları elinde yok, dondurma göndermediler. Balonlar hızlı bir şekilde doldu zaten arkadaşlar. Bakalım dondurma dolacak mı? Dondurmasız da saldırı yaparız. Hiç sıkıntı değil. Sadece merak ettiğim şey dondurma büyüsü gelecek mi? Şöyle bakalım. Diğer büyülerde doldurma sıkıntısı yaşıyorlar sanki. Yok arkadaşımızınki jet hızında doldu lan. Ben de doldurabilirim aslında. Bir daha bakayım. Büyük ihtimalle büyülerde sıkıntı çekiyor. Büyüler. Niye bana büyü atmıyorsunuz lan? Şaka yapıyorum, şaka. Buradan Otomans kardeşimiz bir selamlar yazar mısınız dedi. Ben de selamlar yazdım. YouTube videosuna herkese selamlar. Bu arada buz büyüsü de geldi arkadaşlar. Şuradan <laughs> Şevket kardeşim Türk bayrağı yaptı. Bende yok. Emoji yok bilgisayarda. Telefonda olsaydı doldururdum da. Hello sir. Şöyle bir isteğimiz doldu arkadaşlar. Hemen bir eşleşme bul deyip direkt ilk çıkan köye dalmadan <laughs> hemen geçelim. Köy binası 11, hero'lar yok. Hava saldırısı valla tuzla buz ederler. Tamam dur. Ölü bir köy ama alabiliriz bence ya. Bence. Ben niye dondurma istedim ya? Bilseydim yıldırım isteyecektim. Unuttum ben. Dondurma ne alaka? Biri de uyarmıyor beni abi niye dondurma istiyorsun diye. Şimdi şuradan 1 2 3 tane yollayayım. Gayet güzel. 1 2 3 2 tane yolladım. Üçüncüsünü de yolla abicim. Gayet güzel. Bunda da şöyle araya atayım. Gayet güzel, orası da indi. İki tanesi burayı almaz ama alır mısınız? Yok, almaz.
Püskürtücü orada, orada, orada. Tamam. Üçlemeye gireceğiz. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir ejder buraya, bir ejder buraya. Hemen ejderlerimi gönder. Şöyle gayet güzel balonları yollamayacağım. Direkt şuradaki hava savunması bir ejderime kilitlendiği zaman göndermeyi düşünüyorum gençler. Aha kilitlendi. Şuradan yolla. Buradan da Zeppelin'i gönderebilirim. Aslında Zeppelin de hasar verip alabilir. Bir dakika bak izle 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 izle. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Öldü. <laughs> Şu püskürtücü biraz sıkıntı çıkaracak. Ben oradan atmayı düşünmüyordum. Biraz daha yandan atacaktım da. Önemli değil ya. Önemli değil. Şuradan kraliçeyi ve merkez binayı donduracağım. Aslında iyi oldu bir yandan da ha. Şöyle dondur bakayım. Merkez binayı alsınlar. Gayet güzel. Aslında üçledik bu arada ya. Tertemiz üçledik. Şuradan abicim merkez binayı alacaksınız da eyvallah da yardıma gidin lan ejderi. 2 tane 3 tane Tesla hatta vuruyor baksana. Bir oradan bir buradan vuruyorlar. Ya neyse alırlar 2 tane ejderimiz. Üçleyemedik. Aa, üçledik lan, buradaki ejder sayısına bak. 4 tane ejder burada. Bir tane burada, 2 tane de sağ tarafta var. Hızlı bir şekilde alırlar. Sadece birazcık gruplaşma yapsalar daha hızlı olurdu arkadaşlar almaları. Gayet güzel taktik avı uçan dallar. Ölü köy olmasaydı arkadaşlar mümkünatı yok, alamazdım. Ölü köydü diye de aldım böyle rahat rahat. Yoksa ejderlerim Allah'ına kavuşacaktı. Şöyle laboratuvarda alın. Şuradan 1, 2, 3 altın deposu burada. Diğerleri de 1, 2, 3, 4 tane iksir toplayıcımız orada. Yani zaten 130 bin var. Onları almadan hiçbir yere gitmiyorum. Hızlı bir şekilde oraları da alsınlar. Alın lan. 30 saniye kaldı. Yetişir mi? Bence yetiş. Aha yetişir. Bir an ejderler ayrılması yetişmeyecek diyecektim. Ejderler ayrılması yetişmeyecek diyecektim. Aynen doğru söyledim lan. Niye böyle şüpheye düştüm bir an? Ama yetiştiler, ayrıldılar. Bazen akıllılık edebiliyorlar bunlar. Şöyle 320 binimizi aldık temiz temiz. Şuradan yedek orduyu da basayım. Bas bir tane daha. İsteğimi yollamayacağım. Durduracağım arkadaşlar. Çünkü bu klan rekorlar üzerine rekorlar kırmış bir klan. Türk liderlerini, Türk lider tarafından yönetilen bir klan diyelim en azından biz, daha doğru olur. Bir klan, Rec and Life klanı. Favorilerimin arasına alınmış bir klan. Buradan Otoman'da arkadaşlık isteği gönderdi bana. Hemen Otoman'da isteğini kabul edelim. Şuradan klanın da arkadaşlar şöyle bir kaydedelim. Yeri gelir ziyarete gelir, yeri gelir bağış konusunda destek oluruz. Gelince de arkadaşlar lütfen ama lütfen özel istek bulundurmayın mümkün mertebe. Özel istek dışında Elektro İngilizce yapıyor. Türk klanı, Türk klanı, Türk klanı, Türkçe yaz. Şöyle yazayım, en azından bir dahakine geldiğinde Türk klanı olduğunu anlar. Şöyle bakalım başka kim istek yolladı? <laughs> Kaptan gülüyor ya. <laughs> Ben yazdım arkadaşlar, hadi bakalım ben kaçayım. Başarılarınızın devamını dilerim. Bu video Clash Tuber kanalında hatıra olarak kalacak demişim ve buradan çıkışımı vereceğim. Yani tekrardan bu milyonerleri tek tek sizlere göstermek istiyorum. Buradan milyoner olmayan Knozor, Net, Nabil, Klan lideri Shadow Ergin abimiz. Ondan sonra Mehmet tabi bağış yapmamış bu sezon. Büyük ihtimalle klandaki kişileri atmak için uğraşıyor. Herkes yani bağış yapamayabiliyor arkadaşlar. Jesue, Magnus bunlar 700 bin. Bunlar hiç böyle hani ben hayatım boyunca 15 bin bağışı geçmedim büyük ihtimalle bir sezonda. Düşünün arkadaşlar, aktif klanlar da yönettiğime rağmen hani 15 bini geçmedi. Araş, Sukuna, isimlerini yanlış okuyorsam özür dilerim. Huga, Koko, burada Arabik bir arkadaşımız var. Arabik, El Arabik. Buradan Game Changer, Tarik. Ondan sonra bakalım başka 72 bin bağış, Obey, Mr. Present 1 milyon bağış yapmış. Frius 350 bin, Tyson 1 milyon bağış, Clash with Jordi 429 bin bağış, Kapita diyelim biz ona direkt 1 milyon. Furkan kardeşimiz 300 bin bağıştan durdurmuş, yani tam 300 bin bağış yapmış. Metui bu klan Metui arkadaşlar ban yemiş arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok, ben de ban yedim maalesef. El Rodrigo 1.1 milyon, Tefeci 250 bin. Burada Relay var, Jack var, Guanaco, bir sürü kardeşimiz aktif. 33 kişi izlemişti. Aktif olarak 33 kişi klanda bağış yapıyor ve 2 milyon bağışta da şu an Şevket var. 2 milyon üzeri yok neredeyse. Şevket'te hatta Kate var 2.1 milyon. Kate'le Şevket yarışıyor neredeyse. Kafa kafaya. Şu an Kate birazcık daha önde arkadaşlar. Hani zaman zaman Şevket öne geçiyor. Zaman zaman Kate geçiyor. Yani ikisini de tebrik ediyorum. Kate'in bir profiline bakabilir miyim? Çıkmadan önce köy binası 11. Yani benim de bir köy binası 11 vardı da yani daha 150 leveli zor geçiyorduk arkadaşlar. Adamları 300-400 levelde, 500 levelde gerçekten alkışlıyorum onları. Hadi bakalım, çok lafı uzatmadan bu videoyu da sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay. <laughs> Abi bu video sonlarını niye bitiremiyorum? Dilim dolanıyor böyle. Yetişemiyorum. Biraz hızlı sesli kitap okumam lazım. Dil egzersizi. Öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Adios amigo. Bay bay.